Uzun süredir prototiplerini görüntülediğimiz makyajlı Mercedes-Benz A-Serisi sonunda resmen tanıtıldı. Hatchback ve sedan gövde tipleri ile Alman markanın giriş seviyesini temsil eden model, iki bin yirmi üç yılı için önemli değişimler geçirdi. Stuttgart'lı artık yeni difüzöre ve standart olarak gelen L E D stoplara sahip. on dokuz inç büyüklüğe kadar ulaşan dört yeni jant seçeneği opsiyon listesine eklenmiş durumda. Buna ek olarak Mercedes, yeni A serisi kullanıcılarına manufaktur kataloğunun kapılarını açacak. Mat ve metalik dokunuşlar ile alınabilecek model kabini içerisinde standart olarak Nappa deri döşemeli direksiyonu ile geliyor. Yeni M B U X bilgi eğlence sistemi de kullanıcının her isteğini tatmin etmesi için yerini koruyor. Derinin altında ise dikkat çekici değişimler var, içten yanmalı motorlar artık yarı hibrit desteğiyle karşımıza çıkacak. yedi ya da sekiz ileri vitesli çift kavramalı şanzıman ile gelen yarı hibrit motorlar, kırk sekiz V teknolojisi sayesinde ekstra on üç B G üretebilecek. Şarj edilebilir versiyonun elektrikli motoru ise artık ekstra yedi B G güç daha üretebiliyor. D C şarj desteği ile yirmi iki kilowatt'a kadar hızlı şarj kapasitesine sahip olacak model, yirmi beş dakikada yüzde on ila seksen arasını şarj edebilecek. Ailenin performanslı üyeleri de bu estetik operasyondan nasibini almış durumda. A otuz beş yine hatchback ve sedan formlarında satın alınabilirken, A kırk beş S sadece beş kapılı versiyonu ile satışta olacak. A M G A otuz beş, yarı hibrit sistemine ek olarak şanzıman sistemini de sekiz ileri D C T ile değiştirecek. Güç çıkışında ise herhangi bir değişiklik yok. A M G A kırk beş S ise sürpriz bir görsel paket ile geliyor. Sınırlı sayıdaki Street Style Edition, on dokuz inçlik mat siyah jantlar ve kırmızı fren kaliperleri ile dikkat çekecek. Retro renkler ve çıkartmalar ile süslenen model, kabin içerisinde de bol bol alüminyum eleman ile karşımıza çıkacak. Hot hatch'in çıkış gücü de aynı kalacak.